Ya hayret bir şey Mert Bey ya. Bu kış gününde terliğini de ilk defa görüyorum ya.
Ya sana ne kardeşim? Vücut benim değil mi? İster terlerim ister üşürüm ya. Öf! Yavaş yavaş mumları söndüreceksin şimdi. Bu ne ya?
Çay.
Ha öyle mi? Yapma ya. Ben senden buzlu çay istediğimi hatırlamıyorum. Ben şurada ağız tadıyla sıcak bir çay içemeyecek miyim ya?
Onu bilmem ama iyi bir dayak yiyeceğin kesin.
Ne oluyor Korkut'um, ne oluyor?
Beyefendi çayın soğuk olduğunu söylüyor abi.
Soğuk tabii kardeşim. Ben size çayım en az 75 derece olacak demedim mi?
Ama Mert Bey bu çay da 75 derece zaten. Bakın buharları tutuyor efendim.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Getir o zaman parmağını da biraz ölçelim bakalım. Şeker de atalım, karıştır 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 karıştır.
Bırakın beni. Bırakın ben bunu yiyeceğim ben. Bırakın beni.
Yapma İrfan abi.
Sen demiyor muydun sıkıntı dişini diye ya?
Şu hale bak ya. 2 günde ortalığı silip süpürdü şu kıvırcık bücür ya.
Ya hiç sorma İrfan abi ya. Herif tek başına çekirge sürüsü gibi değil mi? 2 günde talan etti kantini gitti ya.
Ya kardeşim her aldığı da veresiye. Babası okula alacak diye sesimizi de çıkartamıyoruz.
Ya insana da en çok o koyuyor İrfan abi. Bacak kadar veletin tafrasından geçilmiyor. Bir de giydirdiği şu kıyafetlere bak İrfan abi. Ben daha ne kadar böyle maymun gibi ortalıkta dolaşacağım ya?
Biraz daha sabredeceksin oğlum artık.
Ya Korkut abi sabır sabır nereye kadar? Bu şimdiden böyle. Yarın bir gün babası okul alınca ne olacak? Halimiz daha kötü olacak.
Oh! Oh! Canım sana yakıştı o be.
Az pişmiş. Bu da çok pişmiş.
Hocam, şu arkadaşa bir şey söyler misiniz? Kaç gündür bizi rahatsız ediyor.
Onun yüzünden okulda bir rahat dolaşamıyoruz hocam.
Mert, yerinde olsam buranın kralı gibi davranmaktan vazgeçerdim. Çünkü baban az önce bu okulu almaktan vazgeçti.
Ne vazgeçmesi canım? Vazgeçse bana söylerdi.
Henüz söylemeye vakti olmamıştır. Çünkü toplantıdan az önce çıktık. 1,5 dakika sonra odamda olacaksın. Sanırım kız arkadaşlarına yaptığın terbiyesizliğin hesabını vermen gerekecek.
Korkut, şu veresiye defterini getirir misin hayatım? Mert ödeme yapacak herhalde.
O kolay abi. Önce şu aramızdaki hesabı bir halledelim.
Tamam. Mert'cim, bu hamburger iyi pişmiş mi pişmemiş mi bir bak istersen ha.
İrfan abi yapma. Gözünü seveyim İrfan abi.
Bak bak İrfan abi, bu kadar hamburger kuru kuru gitmez İrfan abi.
İrfan abi yapma İrfan abi.
Şu muz kaç derecedir bu?
İrfan abi yapma ya.
Not ortalaman hiç de fena değilmiş Barış.
Fena değil mi? Daha ne olsun kızım? Sınıfın en iyi not ortalaması benim.
Bence bunu söylemek için çok erken. Daha benim karnemi görmedim bile.
Ece Yılmazel.
Bu ne ya? Hepsi 5, bir tek matematik 4. Ya ben bu karneyi babama nasıl göstereceğim?
Duyan da karnende 40 var zannedecek. Bence babam bu notları görünce seninle gurur duyacak.
Babamı tanısaydım böyle konuşmazdım. Hepsi Cino yüzünden. Matematik sınavında benim yerime girseydi böyle olmayacaktı.
İstesem sınava senin yerine girip 5 alabilirdim. Peki bu senin içine sinecek miydi?
Hayır ama haklısın Cino. Hak etmediğim bir notu karnemde görmeyi istemem. Babamı hayal kırıklığına uğratma pahasına da olsa.
Aferin, sonunda anladım.
Mert Tosun.
Dur şununla bir eğleneyim.
Emre bak şimdi beşlere bak, beşlere, şunlara bak.
Hadi bakalım.
Nasıl? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Hepsi kırık bunların. Bir dakika, bu karne benim. Yanlış görmüyorum ben değil mi?
Yok.
Emre bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor oğlum?
Emre hepsi kırık bunlar. Hocam, hocam bana bir şeyler oluyor.
Hocam ya.
Hocam bu ne ya? Hocam hepsi kırık bunların. Babam kemiklerini mi kıracak?
Yok bir şey yapmaz. Mert.
Ya nasıl bir şey yapmaz? Öldürecek beni ya.
Senin oğlum vallahi çok. Ya Mert.
Aa, hocam ya bunların hepsi kırık, nasıl öyle olur ya?